Port diyorduk. Evet. Şimdi başlayalım, devam edelim. Analitik düzlemde kareli birim kağıda yaz- çizilen aşağıdaki doğrulardan hangisinin denklemi yanlış yazılmıştır? Ee, nasıl yazabiliriz bu denklemleri? Şimdi bir kere bakın birim kareli demiş ya, hani birim kağıda yazılmış demiş. Bakın şöyle ben hepsini tek tek bulayım. Değer vererek de yapabiliriz. Mesela şu geçtiği noktalar belli değil mi? Nereden geçiyor?
Evet hocam.
X ekseni nerede kesmiş? ikide. Y ekseni nerede, Y ekseni nerede kesmiş?
ikiye eksi iki.
Evet, kalemimde yine bir saçmalık var. Eksi ikide kesmiş.
Eğimi bir.
Peki. Eğimi de kullanabilirdim veya şöyle bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Eksenleri kestiği noktalar biliniyorsa, şurası A olsun, şurası B olsun. Nasıl yazıyordum ben bu doğrunun denklemini? X bölü A artı Y bölü B eşittir bir diye yazabiliyordum. Peki yazmaya çalışalım.
Hocam birim karelerden de yapabiliriz.
Tabii ki oradan da yapabiliriz. Bakın x'i nerede kesmiş? ikide. Yani x bölü iki artı y'yi nerede kesmiş?
ikide.
Eksi ikide.
Eksi ikide.
Evet, y bölü eksi iki eşittir bir doğru denklemi gibi yazılacak, tamam mı? Peki şu eksiliği yukarı versem ne olur? Paydalar aynı olur değil mi? Şu eksiliği şuna versem. Şöyle yapsam.
Ha, evet evet.
Heh, x eksi y ikiye eşit olmaz mı? Evet, bakın bu doğru muymuş? Doğruymuş. Gelin şunu bulalım. Bursa'yı. Bursa'yı nasıl bulacağım? Bakın x ekseni nerede kesmiş yine? üçte. Şey, pardon pardon.
üç.
Y eksenini üçte kesmiş. X eksenini bir, iki. Bu da mı üç? bir, iki, üç değil mi?
Dörtte. Üç.
üç. Heh, nasıl yazacağım? X bölü üç artı y bölü üç eşittir yine bire eşit olacak. E, paydalar aynı. X artı y bölü üç eşittir bir ise, değil mi?
X artı eşittir üç.
X artı y eşittir üç olacak. Doğru mu bu da? Evet, bu da doğru. Şuna bakalım. X ekseni nerede kesmiş? Eksi ikide. Y ekseni nerede kesmiş?
Eksi iki.
Onu da eksi ikide yazalım o zaman. X bölü eksi iki artı y bölü eksi iki eşittir bire. E, paydalar aynı. Buradan x artı y'niz ne gelecek? Eksi iki gelecek.
iki.
Peki bu doğru mu?
Eksi iki.
Evet, bu da doğru. E, şuradaki A'nın ve B'nin ne işe yaradığını anladık değil mi? A dediğin işe x ekseni nerede kesiyorsa. Bak şunları yanlış yazmışım bu arada.
X eksenini kestiği yere A diyeceğim. Y eksenini kestiği yere B diyeceğim. Yanlış yazmışım. Şimdi bakın x eksenini nerede kesmiş bu? Bir birim ötede kesmiş değil mi? Artı y eksenini nerede kesmiş?
Eksi bir.
Eksi birde kesmiş. Neye eşit olmalı? bire eşit olmalı. Şu eksiliği ne yapıyorum? Hep yukarı veriyorum ki paydalar eşit olsun. X eksi y eşittir ne oldu? Gördüğünüz üzere bir oldu.
Bir.
Şimdi bakın bununla bu aynı şey mi? Y eksi x eşittir bir ile x eksi y eşittir bir aynı şey mi?
Hayır.
Hayır.
Hayır, aynı şey değil değil mi? Eksilisi.
Hayır.
Değil.
Tamam. Cevabım bu olacak. Alttakini de bulalım son kez. Bakın x'i nerede kesmiş? Şey, pardon, x'i nerede kesmiş? Eksi birde.
Eksi bir.
Eksi bir.
Y'yi nerede kesmiş?
Bir.
birde.
Birde.
Evet. Y bölü bir.
Neye eşit olmalı? bire eşit olmalı. Peki bu eksiliği yine böyle yaptım.
Bire.
Eksi x artı y eşittir bir. Şimdi peki şu ikisi aynı şey mi? Evet gençler, eksiyle genişletin burayı.
Evet.
Gördünüz mü? Ama üsttekini bak x eksi y eşittir bir. Bu adam demiş y eksi x eşittir bir. Burada eksilisi aynı şey ama D şıkkında ne yazık ki aynı şeyler değil. Peki. Ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi y eşittir üç x, y eşittir eksi x, y eşittir iki, ee, x eşittir eksi dört doğrularından herhangi birinin grafiği değildir? He, tamam. Şimdi <clears throat> şu ne doğrusuydu? Önce bunu yakalayalım. Hatırlıyor musunuz ismini?
İkinci açıortay mıydı ne?
Evet, ikinci açıortay doğrusuydu. Yani absisler ordinatların eksilisine eşit değil mi? Mesela yani x'e bir verirseniz, bakın mesela x'e bir verin, y'sine çıkacak.
Eksi bir.
Evet, x'e iki verin mesela.
Eksi bir.
Y'si eksi iki. Yani absisle ordinat birbirlerinin eksilisi olacak. Doğru mu? Bakın şu A şıkkına.
Evet.
A şıkkında absisi bir iken ordinatı eksi bir mi? Ve
Evet.
Evet.
orijinden de geçmiş. Tamam, bu ikinci açıortay doğrusu. Hatta bunun adı neydi? Y eşittir eksi x'ti. Peki.
Sağlıyor.
Y eşittir üç x doğrusu ne? Mesela noktalardan gidelim. Eğimi nedir bunun?
Üç katı oluyor.
Evet değil mi? Absisi bir ise ordinatı üç olacak.
Üç.
bire üç sağlıyor. Doğru mu? Tamam, bu olur.
Evet.
Bu ne, hangi doğrunun eğimi şey?
Evet.
Y eşittir üç x'miş.
Y eşittir üç x.
Peki y eşittir iki nasıl bir şey? Y'nin hep iki olduğu şey ne? Şöyle biraz yukarı kaldırayım.
Y eksenini kesiyor.
Bak şuralarda hep y'ler ne?
iki oldu.
Sabit hep. iki.
Sabit değil mi?
Evet.
Hepsi ikiye eşit. Tamam, bu da değil. Değil mi? Şuna bakın. Şu ne? X eşittir eksi dört. X'lerin hep eksi dört oldu.
X'i her zaman, evet. X'i her zaman
Evet, x'ler bakın burada hep eksi dört değil mi? O da bana şu doğruyu verecek.
Evet.
Bu da doğru. Peki demek ki Ceyhan değil. Peki Ceyhan doğrusunun denklemini bana söyler misiniz mesela? Orijinden geçtiği için nasıl olacak bir kere? Mx biçiminde değil mi?
X eşittir üç y.
X eşittir üç y, evet.
Heh, tamam mı? Eğimine geliyor bunun bakın. bir bölü üç mü? Eğimi. Yani y eşittir. Eğim yerine ne yazacağım? bir bölü üç yazacağım.
bir bölü
Ya da dediğiniz gibi x eşittir üç y d olarak yazabiliriz. Ama bizde istenen böyle bir doğru ne yazık ki yok. Ee, böyle bir şey demiş. E tamam. Şimdi orijinden geçiyorsa bu doğrunun denklemi nasıl olmak zorunda dedik biraz önce?
Y eşittir mx
Mx. X yerine ne yazacağım?
eksi
Y yerine dört yazıp neyi bulacağım? M'i bulacağım.
m'i bulacağız.
Evet, hani hatırlıyor musun?
M'i
Nokta doğru, nokta doğrunun üzerindeyse ne yapmak zorundaydı?
Sağlamak.
O denklemi sağlamak zorunda.
Sağlamak.
Denklemi sağlamak zorundayım.
Aynen. Y yerine dört yazdım. Eğimi bilmiyorum. X yerine ne yazdım? Eksi iki yazdım. Eksi iki m eşittir dörde. M'im ne geldi? Eksi iki. Peki. M'iniz eksi iki ise doğru denkleminiz ne oldu? Y eşittir eksi iki x. Anlaştık değil mi?
Evet hocam.
Peki. Hadi devam edelim.
Evet.
Şöyle y eşittir m eksi üç çarpı x artı n artı bir doğrusu birinci açıortay doğrusu olduğuna göre. Hmm, bir saniye konuşmayın. Ee, Nevbahar, beni duyabiliyor musun?
Evet hocam.
Nevbahar, bu, bu şey nedir ya? Birinci açıortay doğrusu ne? Bu, nedir bu? Birinci açıortay doğrusu Nevbahar? Y eşittir x olandır, tamam mı?
X.
X, evet.
İkinci açıortay doğrusu ne? Biraz önce yaptık.
Y eşittir mx.
Y eşittir yok. Eksi x. Tamam mı?
X.
Eksi x.
Eksi x.
Heh.
Evet.
Orji, orijinden geçiyorsa doğrular, bak hepsini yazayım buraya.
Eksi
Doğrularınız orijinden geçiyorsa onun denklemi nasıl olmak zorundaydı? Y eşittir mx
Y eşittir mx.
Y eşittir mx.
biçiminde. Heh, bu biçimde olacak. Bizden istediği birinci açıortay doğrusu.
Evet.
Demek ki burası y ise şurasının ne olması lazım? Y eşittir x biçiminde olması lazım.
X olması lazım.
Yani o zaman buradaki m eksi
Evet.
Sıfıra eşitleyeceğiz.
üçün hayır bak sıfıra eşitlersen x gider. X'in katsayısı kaç burada?
Ha evet evet.
bir değil mi?
Bir olması gerekiyor.
Heh, bir olması lazım.
Ve bire eşit değil.
Evet, m'iniz buradan dört geldi mi?
Peki n'niz ne olması lazım? Şu n ile ne ilginiz var?
Evet.
Onu yok etmemiz lazım.
Eksi bir.
Bakın yok değil mi burada?
Sıfıra eşit.
Aslında x artı sıfır gibi şeyler var değil mi? Demek ki n artı birin ne olması gerekiyor?
Evet.
sıfır olması.
Sıfıra eşit olması lazım.
Evet, n'iniz buradan ne geldi? Eksi bir.
Eksi bir.
Bu ikisinin toplamı ise üç oldu. Anlaştık herhalde. Ee, iki tane doğrunun e, sadece tipini değil bir de doğru denkleminin nasıl yazıldığını bileceksiniz. Bir tanesi birinci açıortay doğrusu, bakın y eşittir x biçiminde. İkincisi ikinci açıortay doğrusu, o da y eşittir eksi x biçiminde yazılıyordu. Ee, şimdi bunu kimle yapalım? Taha, beni duyabiliyor musun?
Evet hocam.
Taha, şimdi iki tane doğru birbirine dik demiş. Ne anlamam gerekir buradan? Yani diklik ne?
D bir çarpı D iki eşittir
Hocam eğimleri çarpımı eksi birdi.
Ha, öyle bir şey vardı değil mi?
bir.
Doğru ya. Doğru doğru. Bak ben unutmuştum, hatırlattınız bana. Eğimlerinin çarpımının eksi bir olması gerek.
Eksi bir.
Peki e, Taha, şunun eğimini bulabilir misin?
Evet hocam.
Nasıl bulacağız?
üç bölü iki hocam.
Ne, şu,
Eksi A bölü B.
ha, şöyle bir şey vardı değil mi? Eğer denklemin, doğru denkleminin tipi şöyleyse eğim ne olacaktı? Eksi a bölü b. Ha,
B.
B.
onu yaptın o zaman. A'sı üç. B'si eksi iki. Tamam. Çarpı şunun eğimine
dört,
on ikide dört.
dört bölü K.
dört bölü K.
Dört bölü K.
eksi dört bölü eksi k değil mi? Doğru. Siz hızlı yapıyorsunuz. Ben uzun uzun yapıyorum şöyle.
Evet.
Şu eksilikler birbirlerini artıya döndürdü. Şunlar döndürdü. Şu iki ile şu dördü sadeleştirebilirim. Burası iki. Payları çarptım altı. Paydaları çarptım. K eşittir eksi bir ise gördüğünüz üzere eksi k eşittir altı geldi. K'nız ne geldi?
Eksi altı.
Eksi altı.
Eksi altı. Bakın doğrular birbirlerine dikse eğimleri çarpımı eksi bir olmak zorunda. Peki Cihan, doğrular, pardon Vildan'a sorayım. Vildan, doğrular birbirlerine paralel olsaydı ne olurdu? Vildan duyuyor mu beni? Duymuyor galiba.
Eğimleri birbirine
Eğimleri eşit olacaktır.
Eğimleri eşit olacaktı.
eşit olurdu.
Peki güzel. Ee, dik koordinat düzleminde iki x artı y eksi sekiz doğrusunun eksenler ile oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir?
Ses.
Gençler, bu tip sorular önemli. Geldik bunlara. Şimdi bir alan evet bir üçgen oluşacakmış.
Dik üçgen oluyor değil mi hocam?
E, bu üçgeni ben nereden bulacağım? Bu doğru denklemini ne yapmam lazım? Grafiğini çizmem lazım değil mi? Yani nasıl bir...
Hocam e, x'e sıfır verip y'yi bulabiliriz.
Evet.
Öyle öyle değil mi?
Aferin aslanım. Doğru denkleminin grafiğini çizerken ne yapıyorsunuz? Önce x'e sıfır veriyorsun. O ne lan? X'e ne veriyorsunuz? sıfır veriyorsunuz. X'e sıfır verirsem eğer y'nin buradan sekiz çıktığını görebiliyor musunuz?
Bakın x, x'e sıfır verdim, y'si sekiz.
Evet.
Bu sefer y'ye sıfır veriyorum.
X'imiz dört çıkıyor.
Heh. Peki x sıfır iken y'si sekiz. Yani şuralardan bir yerlerde değil mi? Şöyle sekiz birim yukarıda. Y'si sıfır iken x'i dört. Daha küçük, şöyle daha dar bir yerde. Bu doğrum buralardan geçmiyor mu şimdi? Doğrum şu oldu değil mi? Hı?
Evet.
Evet.
Peki ben bu burada oluşan üçgen nerede oluşuyor bakın? Eksenlerle diyor. İki tane ekseniniz var. Yani bu eksen, bu eksen bir de bunun arasında kalan yer neresi?
Alan.
Şurası değil mi? Heh, burada bir üçgen çıktı. Bu üçgenin alanını istiyor. E zaten üçgeniniz dik üçgen.
on altı.
Dik kenarlar sekiz ve dört. Alanım ne gelecek yani? Dik kenarların çarpımının yarısı.
on altı.
Evet. otuz iki bölü ikiden on altı gelecek. Anlaştık mı bu soruda?
Evet.
Evet hocam.
Peki. Hadi devam edelim. Şöyle bir şey vermiş. Ee, üç x eksi dört y artı yirmi dört doğrusu eksenleri A ve B noktalarında kesmektedir. Tamam kardeşim. A C şunun iki katıymış. Alan A C O kaç birimdir diye sormuş.
Artı.
Hocam C B kenarına K dersek A C kenarına iki K deriz. Sonra Y eşittir sıfır.
Bir saniye, o konuşan kim? İsimlerinizi de söyleyin.
Ben ne var hocam?
Nevba sen misin kızım? Diyor ki şuraya K dersem şurası iki K olur diyor.
Evet.
İki kaldı.
Çok doğru bir şey. Tamam.
Sonra Y eşittir sıfır yaparsak.
Ha şey doğru. Ha şu A ve B noktalarını mı bulayım diyorsun?
X'e sıfır.
Evet.
Evet bak eksenleri kestiği noktaları bulmak istiyor. Onun için mesela x'e sıfır verirse hangi ekseni kestiği noktayı bulur? Y'yi. Değil mi?
Y.
Y
Y.
X'e sıfır verdi.
Noktayı
Y'sine geldi? altı.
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 Peki Y'ye sıfır vererek x eksenini kestiği noktayı bulacak.
Y'ye sıfır verirsek X eksi sekiz oluyor.
Eksi sekiz.
Eksi sekiz. Yani aslında uzunluk olarak şurası kaç birim?
Eksi sekiz.
Uzu yok. Uzu, tamam.
Yani sekiz.
Koordinat olarak eksi sekiz, uzunluk olarak sekiz değil mi?
Sekiz.
sekiz, evet.
Or, ordinatı ise altı.
Altı.
Yani burada bir ne üçgeni çıktı? altı, sekiz, on üçgeni çıktı değil mi?
altı, sekiz, on.
Ama şurası çok e, absürt vermiş.
Dik indireceğiz.
Peki. Şimdi,
Hocam iki K'ya dört K yok olmaz.
Hocam dik indir.
Evet, iki katını alabilir miyiz? Öyle de çekebilir miyim?
şimdi bakın şu üçgenin alanını bulmak için size ne lazım bir kere? Bir yükseklik lazım değil mi?
Hocam diklik lazım. Dik indireceğiz C'den A- O'ya.
Heh. Evet. Çok güzel kızım. Şuradan diyor ki arka, evet.
Benzerlik.
Şuradan bakın diki çektiriyor bana. Tamam mı? Peki diki çektikten sonra ne yapacağım hanımefendi?
Hocam benzerlik yapacağız.
Ee, sonra benzerlik yapacağız.
Evet, benzerlik.
iki K'ya üç K oluyor.
iki K'nın üç K'ya oranı.
iki K bölü üç K.
Dik dört geliyor.
Evet.
Şurayı bilmiyorum ya. Şuraya ne diyeyim? A diyeyim. A'nın neye oranı? altıya oranı olacak. Doğru mu?
dört geliyor.
altıya oranı.
Peki.
Evet. A dört geliyor.
Gençler bir de bir şey soracağım. Ee, diğer derslere nazaran sesim daha iyi mi? Daha hani fark yok mu ya da? Yani sesimde bir değişiklik var mı?
Aynı hocam.
Aynı mı? Ulan o kadar para verdik, kulaklık aldık. Demek ki hiçbir işe yaramıyormuş. A'sı dörde eşit.
dört geldi.
Şurası dört geldi. E, üçgenin alanı taban sekiz değil mi?
Dört.
Evet.
Evet.
Yüksekliğim dört bölü iki.
Bölü iki.
Yani cevabımız yine, cevabımız yine ne çıktı? on altı çıktı. Anlaştık mı?
Evet.
Evet.
Peki.
Evet hocam.
Hadi soruya bakalım. Gençler bu arada şunu belirteyim. Evet, sınavlarınız olmayacak. Ee, bir şekilde o sınav kaygınız yok. Lakin bunu hani hiç çalışmayayım ben, işte sınav olmayacak ne de olsa diye düşünmek de biraz yanlış bir davranış. Ee, evde günde en azından iki üç saat zaten derslerinizi izliyorsunuz. Kendiniz de haricinde on birinci sınıf matematiği çok önemlidir. Görüyorsunuz, gördüğünüz konular hep e, ağır konular. Trigonometrisi, analitik geometrisi, bir sürü bilgi birikimi var. Hani gündelik rutin olarak bakın. Tamam. Ha, bu arada ben bugün e, test vereceğim size. Merkez Yayınları'nın analitik geometri testlerini yükleyeceğim şeye. Siz söyleyin adını. Google Drive'a yüklerim.
E B A.
Siziyle yok, E B A'ya E B A'ya da yükleyebilirim ama link atarım ya da sınıf gruplarınızda, WhatsApp gruplarınızda paylaşırım. Onların çözümlerini de yapacağım tek tek yine videoda.
Hı hı.
Hadi şimdi soruya bir bakalım ne demiş bizim. Y eşittir üç x doğrusu A B C D karesinin D köşesinden geçmektedir. B'si on altıya sıfır olduğuna göre A B C D karesinin çevresi kaç birimdir? Bir kere kare lafı beni çok rahatlatıyor. Yani e, geometride kare falan ibaresi gördüğüm zaman diyorum ha sanki benim işim biraz daha rahat olabilir diyorum. Çünkü şunları yazabiliyorum değil mi?
Evet.
Peki diyeyim ki her biri A, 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 A olsa. Peki bakın şimdi A B'nin tamamı neye eşitti? A.
on altı eksi A oluyor orası.
Heh, şuraya ne kaldı? on altı eksi A.
on altı.
Peki bana şu D noktasının koordinatlarını söyleyebilir misiniz?
Sus.
D noktasının koordinatlarını söyleyeyim.
on altı eksi A'ya A.
Evet, bakın apsisi on altı eksi A kadar sağ tarafta. Ordinatı ise bakın A birim yukarıda. Değil mi? Peki gençler bir de şu doğrunun eğimi neye eşit? Direkt.
üç.
üç değil mi?
Üç.
Peki o zaman ben eğimin aynı zamanda bu olduğunu da bilmiyor muyum?
Orijinden geçiyor.
Şuradan yapamaz mıyım bunu? Heh?
Oradan da yaparız.
Değil mi? Yapabilirim. Buranın eğimi üç ise şuradaki tan alfa da neye eşit olmak zorunda? Tan alfa neye eşit olmak zorunda?
üçe eşit olur.
üçe değil mi? Eğime.
Eşit olmalı.
Evet.
Peki eğimi nasıl bulacağım? Karşı bölü komşu. Yani A bölü
A bölü on altı eksi A.
on altı eksi A.
on altı eksi
Peki buradan içler dışlar çarpımı yaparsak kırk sekiz eksi üç A eşittir A'ya. Kalemim yine saçmaladım.
A on iki.
Buradan kırk sekiz eşittir dört A. A'mız ne geldi? on iki birim geldi. Benden ne istiyor? Karenin çevresini istiyor. Karenin çevresi dört A'ydı.
kırk sekiz.
Hatırlayın. dört çarpı on ikiden neyi bulduk? kırk sekizi bulduk.
kırk sekiz.
Tamam. Bakın e, daha tatlı da yapabilirdik. Şöyle de yapabilirdik. Şuraları sileyim mesela şöyle tekrar. <clears throat> Eğimi biliyorum ya. Eğim ne? üç değil mi? O zaman şurası üç K ise burası K olmayacak mı?
Evet. K.
Peki e, karenin bir kenarı artık hep ne olacak? üç K, üç K, üç K.
üç K.
dört çarpı üç kalıyor.
Peki. Evet. Şurası kaç birim?
dört K on altı eşit.
on altıya eşit.
dört.
Değil mi? Bakın K'nız ne geldi?
Ay.
dört geldi direkt. Ama bu sefer çevreniz ne olacak? on iki tane K. dört K değil de on iki tane K değil mi? üç K, altı K, dokuz K, on iki K.
Evet.
Oradan da yine hangi değere ulaştınız? kırk sekiz değerine ulaştık. Peki geçiyorum. Şekildeki x eksi y eksi altı eşittir sıfır olan şekildeki doğru A B C D karesinin D köşesinden geçmektedir. Hmm. Tamam kardeşim. B'si on dörde sıfır olduğuna göre A B C D kaç birim karedir? Karenin alanını sormuş.
on dört.
Ee, mesela Kaan beni duyabiliyor musun yoksa mikrofonunda sıkıntım var? Kaan beni duymuyor. Nuran beni duyuyor musun? <clears throat>
Evet hocam.
Nuran, şu doğrunun eğimini bulabilir misin acaba? Mümkün mü yani öyle bir şey?
Mümkün.
O zaman söyle bakayım mümkünse.
Bak, bak.
Tamam. Hocam şey yapmayacak mıyız? Noktaları bulabilir miyiz?
Bir hocam.
Noktaları bulursun da.
Eğimi bir.
Şöyle bak, bu doğrunun eğimini unutmayın gençler. Eksi A bölü B.
Bir.
Tamam mı? Bak Nuran, A'sı kaç? A dediğin şey neymiş? X'in katsayısı. X'in katsayısında ne var? bir var.
Bir.
B'si ne? Y'nin katsayısı. Eksi bir var.
Eksi bir.
Heh. Eğim bir. Peki bakın şu doğrunun eğiminin bir olduğunu biliyor musunuz? Yani
Evet.
Evet.
karşı bölü komşu neye eşit?
Evet.
Bir.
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 bire eşittir.
Yani eğer ben buraya A dersem şurası da ne olmak zorunda?
kırk beş.
A.
A.
A olmak zorunda. Peki şurası?
A evet.
Bir de kırk beş derece.
A olacak.
Şurası da A olacak. Güzel. Eğer ben şurayı ifade edebilirsem bir şekilde şuranın tamamının kaç olduğunu biliyorum? on dört.
On dört.
on dört eksi iki yapacağız.
Heh. Peki bakın şurası nedir tam şu nokta şurası? X eksenini kestiği yer değil mi? X eksenini kestiği noktayı bulmak için ne
Evet.
Y'ye sıfır.
yapıyorduk? Y'ye sıfır
Sıfır.
Y'ye sıfır veriyoruz.
değerini. Evet. Y'ye sıfır verirsem x'e ne çıkıyor?
Altı.
Evet.
Peki altı artı şuradan şurası da iki A değil mi?
altı. on dört eksi bir
altı artı iki on dört.
on dört. Buradan A'sı kaç geliyor? Pardon şöyle diyelim.
Dört.
iki A'sı sekiz. A'sı buradan kaç geldi?
A dört.
dört geldi.
geliyor.
E bu karenin alanını soruyor. O da A kareye eşit değil miydi?
Evet.
On altı.
on altı yaş.
Bakın şu doğrunun eğimini çok fazlaca kullanmaya başladık iki soruda da. Bir önceki soruda da bu doğrunun eğimini kullandık. Burada da yine bu doğrunun eğimini kullanarak şunların arasındaki e, oranı bilebildiğimiz için basitleşti işlem. Lütfen dikkat edelim. Anlaştık mı? Nuran,
Anlaştık.
Evet.
şunun eğimini söyle bakayım bana.
Efendim hocam.
Şunun eğimi nedir kızım?
Ee, eksi, eksi üç bölü üç bölü bir. Yani üç.
Yani üç, güzel. Tamam. Peki şunun eğimi ne?
Bir.
bir. Şunun eğimi?
Eksi beş.
beş. Tamam. Ee, ne demiş burada? Analitik düzlemde iki tane doğru vermiş. Ha bak bak işte şu, gençler normalde dikkat etmiyoruz ya, analitik geometriye çok dikkat edeceğiz. Şu size ne, ne demek istiyor?
Birbirine paralel.
Eşit.
Eğimleri eşit.
Değil mi? Eğimleri birbirlerine eşit olacak paralel olduklarından dolayı.
Hı hı.
Hem, tamam ben bunu anladım da şeyi nasıl yapacağım? Benden şu doğrunun şeyini istiyor. Eğimini istiyor şuranın. Şu D iki doğrusunun denklemini istiyor. Şurada bir şey daha vermiş. Nevbahar bunları seviyor.
Evet. O B kenarı
Diyor ki O B'ye K dersem diyor, A O ne olur diyor? iki K olur diyor.
iki K.
Sizin normalde şu doğrunun eğimini, evet normalde şu değil mi eğim aslında?
Onun eğimini bulabiliriz.
Tan alfaydı. Ama şurada buraya taşımam, evet buraya taşıyacağım.
Eksi bir bölü iki.
Değil mi? Buraya taşırsam ne olacak? Şuraya da beta dersem eğer. Eksi tam beta eşit olacak değil mi? Peki
Eksi tam beta.
Evet.
tam betasını söyleyin bana. Karşı bölü komşu. K bölü iki K değil mi?
Tam
Komşu K bölü iki K.
Bir bölü
bir bölü iki.
Bölü iki.
bir bölü iki.
Yani tam yani şu tan alfa ne çıktı? Ya eksiliğine dikkat edin yalnız. Eksi bir bölü iki mi çıktı?
Eksi bir bölü iki.
Eksi bir bölü iki.
Heh, peki gençler şu D bir doğrusunun eğimi eksi bir bölü iki ise şu D iki doğrusunun eğimi de ne olmak zorunda?
D ikininki de eksi bir bölü iki.
bölü
Niye?
Eksi bir bölü iki.
Neden öyle bir şey dedik?
Çünkü
paralellik var.
Çünkü birbirine paralel.
paralel.
Evet.
Derse eşit oluyordu.
Evet. Peki bu doğrunun eğimini ve geçtiği bir noktayı da biliyorsunuz. Nereden geçiyor? C'den. C'nin koordinatları
iki,
Y iki eksi Y bir.
ne?
iki, üç.
iki, üç.
Evet. Ne, neyi kullanacağım?
Y eksi üç.
Y bir. Bakın bu artık her yerde karşıma çıkıyor artık.
Y eksi Y bir.
Y eksi Y bir dediğiniz geçtiği noktanın ordinatı. Ordinatı kaç?
Eksi üç. üç.
üç. Eğim çarpı
Eksi bir bölü iki çarpı
geçtiği noktanın apsisi.
iki.
iki. Her tarafı iki ile genişleteceğim.
iki ile çarpacağız.
Her tarafı iki ile genişleteceğiz.
Evet. Ee, ne olacak şurası? Eksi x artı iki. E, Cihan.
Efendim hocam.
Kızım bana hatırlat. Bir tane sözlüğüne yüz vereceğim, tamam mı? Tamam kızım.
Tamam hocam.
Daha herhalde ben yıl başından başladım başlayalı her derste var. Onun gibi Mustafa, Kaan bazen aksatıyor. Ee, Vildan ara sıra geliyor. Nuran son iki haftadır gelmeye başladı. iki üç haftadır. Mustafa, e, hatırlayabildiklerim bunlar. İlla ki diğerleri de geliyordur ama benim aklımda kalanlar bunlar çoğunlukla.
Hocam ben
Sen kimsin?
Nevbahar.
Nevbahar, sen de geliyorsun bir tanem. Unutmuşum bak. Sen adın nereye gitti? Ha, adın en üstte. Şimdi e, bunları kullanacağım yani bir şekilde herkes, yani girmeyenlerle girenler bir olmayacak, onu söyleyeyim. E, ne yapacağım? Şu x'i bu tarafa göndereyim. ikiye artı x eksi sekiz mi?
Altı eşittir sekiz.
Eşittir sıfır. Yani şu mu oluyor? Eksi sekizi tekrar o tarafa gönderin. Adam böyle yazmak istemiş bu denklemi.
Evet.
Tamam. Ee,
Evet.
Tamam.
on bir kaçta bitiyordu? on bir on geçe mi bitiyordu? Şimdi
Bir dakika mı?
Evet.
evet Mustafa, Cihan, Nevbahar, bak aklınızda tutun, altıncı soruda kaldık. Kaçıncı föy bu?
Tamam hocam.
Föy, föy numarasını görebiliyor musunuz?
on bir.
on birinci föy altıncı altıncı soruda veya sayfa otuz altıda diyebilirsiniz.
Evet hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam çocuklar.
Ben ekran resmini aldım zaten, unutma.
Tamam. Hadi öptüm hepinizi. Bir dahaki ders görüşeceğiz. Bu arada bu yaptıklarımdan eğer anlamadığınız bir yer olursa e, biz şimdi Kaan'la ayarlayacağız. YouTube sayfasında paylaştım. İlkini de herhalde on sekiz yaş üstüne paylaşmışım. Tamam mı? Oradan da evet.
YouTube sayfasının adı ne hocam?
E, yani sayfasının adı Burak Doğan diye geçiyor. Bir bakın arkadaşlarınızdan bulursunuz. Olmadı paylaşırım ben linkini, tamam mı? Tamam gençler.
Tamam hocam.
Hadi hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi günler hocam.
Hocam.